Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rastgele bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Burada şeylerimiz var, oyunlarımız var. Burada da uygulamalarımız var. Şuradan çıkak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ben Ibis Paint, Flippa Clip, CapCut, Discord'um da var. Girebilirsiniz. Hatta göstereyim size. Ben Discord'u pek bilmediğim için öylesine bir şeyler yaptım işte ama ben belki doğrudur. Aha. Bir dakika. Şuradan bir çık. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sanırım bu. Bir de şeyin adı, kulübün adı ne? Kulübün adı Catnap. Bir dakika, orada bir şey yazıyor. Catnap Chen, bir dakika, dur. Catnap Chen kullanıcısının sunucusu. Evet arkadaşlar, böyle. Sunucu diyor ama ben anlamadım pek. Evet, şurada yazdığım şeye bakın. Arkadaşlar bu arada bu arada kurallar var yani. Bir, küfür yok. İki, saygısızlık yok. Öyle şeyler, küfür falan yazmayın. Yani ayıptır ya. Burada da ben ilk gelenleri yani bunu görsün diye selam sunucumuza hoş geldin deyip. Oğlum Brawl Stars oynamışım lan. Brawl Stars'a girek mi lan acaba? Hey hadi gel rastgele Brawl Stars. Hadi. Brawl Stars'a girelim. Başlattık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolda. Bu arada Kutay abimiz benim Brawl Stars'ta efsanevi yapmış. Ona çok teşekkür ediyorum. Yani beni çizmiş böyle güzel çizmiş. Bir de. Şimdi Brawl Stars ben onu gerçek sandım. Hadi abi be. Aha girdi. Bakın bakın bakın. <laughs> Evet, bu karakterimle oynamıştım ben akşamleyin. Ay akşamleyin diyorum ya. Sabahleyin bu karakterle oynadım, işte değiştirmedim. Bu en sevdiğim karakter Colette arkadaşlar. Colette aşığı. Eskiden ben Colette aşığıydım. Mesela bir şey değil mi? Ben eskiden benim kanalım Colette aşığıydı. Arkadaşım ya dalga geçti. Böyle kanal mı oldu? Bir tane kız da demiş ki Melody aşığı. Aslında Melody güzel lan.
You'll remember this melody forever.
Melody forever. Ama süper şarjı da olsaydı. Güzel karakterle oynayak. Abi ya ben bu karakteri çok seviyorum ya. Shelly ya, Shelly adam. <laughs> O Shelly'e bak. Abi bu kostümü çok seviyorum, çok güzel bu.
Ne oynayak? En güçlü karakter size arkadaşlar hangisi? Biz Jessie seçelim. Jessie. Söyleyemiyorum da. Jessie. Jessie mi? Ne? Öyle bir şey. Jessie Office. Jessie yani J. Sonra söyleyebildim. İkide bir Jessie, Jessie, Jessie. Ha ne oluyor? Knockout seçti. Oyun rastgele knockout seçti. Ama knockout'ta ben biraz kötüyüm ama neyse hadi gidelim. Belki bugün iyi olurum. Şurada oturayım bari. Ne oluyor lan? Emoji atma. Ama sana niye emoji atıyorsun? Çalları saklanıyor sonra gelecekler ya. Ay bu karın sesine kız biraz. Hadi kız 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 kız. Oyun çok kasıyor. Aa 8 bit çok iyidir abi. Ya var neydi? Bak bana vuruyor, bana vuruyor. Daha kazanamadık ama ben bu emoji attım, inşallah kaybetmem. Burada bekleme uyarısı var oyunda. Aa ben öldü. Öldü şimdi, ben bu nakavtta iyi değilim. Bok gibiyim. Ya dövme dövme. Salak Melody. Nazlı sakın beni yemez. He bak buraya geliyor. Planımız oluyor. Bana meşesene dağılma. Korat edit videosu çekeyim mi sizce? Ha kazandık. Ay Mari Dent. Abi çukura atlayabilir miyiz? Tek çukura. Şu. Atlayak mı? Belki atlarız. Gizli bir yer. Atlamaz mı? Evet atlamaz. Ama orada ne var? Bir şey bilmiyorum ama. Ne? Ala. Aha, aha. Ya hayır. Ama neyse yine şeyim var. Öldürüyor. Uf, öldürür valla. Hadi be oğlum. Hadi be. Hadi. Tamam kaçsana. Bu karakter bana çok iyi lan. Abi hadi. Bak benim karakter, benim yaptığım o şeyi de vuruyor. Şuralarda. Bir anda şey sandım arkadaşlar. Şey bitti sandım. Ha kazandık. Video durdu sandım arkadaşlar. Neydi hani böyle şey görünmedi ya. Ya ne oluyor lan?
Evet, şu anda Brawl Stars. Oha, 100 kupa mı? 100 kupa ne lan? Arkadaşlar şu anda bu oyundan çıkacağım. Çünkü rastgele oyunlar oynayacağız ya. Şu an çıkıyor, bekleyin. Heh, çıktı. Aslında bu çizimim güzel mi ya? Kayıt durmuyor değil mi? Ha yok. Ha, depolama tükeniyor. Neyse boş ver, sonra düzenlerim. Başka hangi oyunum var ya? Şunlar var. Bunlar boştu. Bunlar da karakter yapıyorum ben. Şu Popit oyunu oynayak mı? Yok ya, o da güzel değil. He, PKX'de. PKX'de güzeldir bu oyunda. Bu oyun böyle çevrim içi Roblox'a çok benziyor. İstiyorsanız artık PKX'de videosunu çekebilirim. Yani siz istiyorsanız. Hadi be oğlum aç. Ne yok? Ne? Kayıt durdu mu? İşte kayıt durdu mu? Bir dakika. Heh, durmamış tamam. Abi dursa çok kötü olur oğlum. O kadar oyun oynadık. Son oyun. Son oyun. Abi hadi gir ya. Arkadaşlar sanırım biraz uzun sürdüğü için ben videoyu durduruyorum.